Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımızda yine yapılışı çok kolay, görüntüsü şahane bu güzel modelin anlatımını yapacağız. Modelimiz kahve çatlağı arasına bu şekilde zikzak ekledim. Oldukça kolay, her türlü örgü çeşitlerinize uygulayabileceğiniz güzel bir model. Modelimin ilmek katları yedi ve yedinin katları, en sonuna altı tane ilmek eklemesi yapıyoruz. Bu modeli yaparken bebe ipi kullandım. üç numara şiş kullandım. Ben iki modele yetecek kadar ilmeklerimi attım şişime. Şöyle iki tane model gösterimi yapacağım. Modelimin arka yüzünden başlıyorum. Ben ilk sırayı arka yüzünden kurmaya başlıyorum. Birinci sıra ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeklerimi, pardon, kenar ilmeklerimi normalden örmeden alıyorum ama birinci sıra olduğu için örerek aldım. İlmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Burada iki tane ilmek var. Önce arkadaki ilmekten düz ördüm. Daha sonra öndeki ilmeğimi de düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Burada yine üç tane düz. Üçüncü düz ilmeğimi öndeki iki ilmeğinin üzerinden atladım. Bir tane düz ördüm, bir doladım, bir ördüm. Buradaki üç tane ilmeğimiz yine yerine geldi. Böylece bir tane model bitirmiş olduk. Bir ilmek ters. İki düz ilmek var burada. Önce arkadaki düzden ördüm. Daha sonra öndeki düz ilmeğimi de ördüm. Bir tane ters. Yine üç tane ilmekten üçüncü ilmeği öndeki iki ilmeğin üzerinden atladım. Bir tanesini düz ördüm, bir doladım, yine bir tane düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. İki ilmekten önce arkadaki ilmeğimden düz ördüm.
Daha sonra öndeki ilmeği de düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber çıkışta iki tane ilmeğimi ters ördüm. Modelimin arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Burada iki tane tersim var. Önce arkadaki tersten örüyorum. Daha sonra öndeki tersi de ördüm. Bir tane düz, üç tane ters. Bir tane düz. Burada yine iki tane tersim var. Önce arkadaki tersten örüyorum. Daha sonra öndeki ters ilmeğimi de ördüm. Bir ilmek düz ördüm. üç tane ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Burada yine iki tane tersim var. Önce arkadaki tersten ördüm. Daha sonra öndeki ters ilmeğimi de ters ördüm. Bir ilmek düz. Kenar ilmeğim her zaman çıkışta ters örüyorum. Girişte örmeden alıyorum. Modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters. Buradaki düzlerimizi her zaman önce arkadakini örüyoruz. Daha sonra öndeki. Ön yüzündeyim. Önce arkadaki düzümü ördüm. Daha sonra öndeki düz ilmeğimi de düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Burada üç tane düzüm var. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Buradaki üç tane ilmeklerimizi beşe yükselttik. Bir ilmek ters ördüm. Buradaki iki düzümden önce arkadaki ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra öndeki ilmeğimi de düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. İki tane ilmeğim var. Önce arkadaki düzden düz ördüm. Daha sonra öndeki düzü de düz ördüm. Bir ters kenar ilmeğimle beraber iki tane ters ördüm. Modelimin ön arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Burada iki tersimden önce arkadaki tersten ters ördüm. Daha sonra öndeki ilmeğimi de ters ördüm. Bir düz, üç, beş ters. Bir düz, iki ters. Önce arkadaki tersten ördük. Daha sonra öndeki tersi de ördüm. Bir düz, beş ters.
Bir düz. Buradaki önce ters ilmeğimi arkadakinden ördüm. Daha sonra öndekini ördüm. Bir düz, kenar ilmeğim ters. Bu sırada modeli kapatıyoruz artık. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters. Buradaki iki tane düzümden önce arkadakinden ördüm. Daha sonra öndekini de ördüm. Bir ters. Şimdi burada normalde üç tane ilmeğimiz var ama biz bu ilmekleri artırarak beşe yükselttik. Şimdi azaltma yaparak tekrar üçe düşüreceğiz. Öncelikle iki tane ilmeğimi sola doğru birlikte kestim. Aradaki ilmeğimi tek başına ördüm. Kalan diğer iki ilmeğimi sağa doğru bir kesim yaparak ilmeklerimi üçe düşürdüm. Bir ters. Burada iki düzümüz var. Önce arkadakini sonra öndekini örüyoruz. Bir ters, yine aynı şekilde bir kestim, bir ördüm, tekrar bir kestim. Bir ilmek ters ördüm. Buradaki önce arkadaki düzden aldım. Sonra öndeki düzü ördüm. Bir ters ördüm ve kenar ilmeğimle beraber iki tane ters ördüm. Modelim bu şekilde bir tane bitmiş oldu. Birinci sırada yaptığımızın aynısı, model tekrarı yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, iki ters. Bir düz, üç ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, üç ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, kenar ilmeğim ters. Şimdi tekrar ikinci sıraya geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, iki düz. Düzlerimizi çapraz ördüğümüz için önce arkadakini sonra öndekini alıyoruz. Bir ters. Şimdi ikinci sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Burada üç tane ilmeğimiz var. Arkadaki ilmeği öndeki iki ilmeğin üzerinden atladım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Bir ters, iki düz, Bir ters. Yine model aynı şekilde yaptım. Bir düz, bir doladım, bir düz ördüm. Bir ters ördüm. İki tane düzüm var burada. Bir ters ve kenar ilmeğim ters. Kafanız karıştıysa modeli üçüncü sıradan itibaren, yani ilk başladığım andan üçüncü sıradan itibaren tekrar edebilirsiniz. Modelimin bitmiş halini bir kere daha şöyle sizlere göstermek istiyorum. Burası modelimin ön yüzü ve burası modelimin arka yüzü. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.